Abi valla buralara atma, atlamadığım zaman oyun sarmıyor artık.
Aynen.
Hani bir dahakine artık nasıl rank kasacağım hiçbir fikrim yok.
De gelen olmadı lan.
Abi tepede. Harun abi. Geldin mi?
Efendim?
A F K gibi duruyordun da.
Yok. Telefon geldi de ona bakmıştım.
Ha.
altı x mi bu?
Hani? O...
Şaka yaptım.
Hani?
Şaka şaka.
<laughs>
<laughs>
Direkt odaya da tıktım abi.
Direkt kapıyı da
Önünde.
I got supplies.
kapatıyor.
M dört mü bu?
Hani?
Burada. Lan adam vallahi beni öldürecek, kaçıyor.
Oha abi canına bak.
Ne
M dördü buldum.
Bir kişi daha var.
Bir tane daha var.
Seviye iki kask görürseniz haber edin ya. Ulan zıplaya zıplaya orada adam görüyor ya.
Vallahi araba, arabanın üstünde zıplıyordum var ya.
Araç geldi size, araç geldi.
Ulan neredeyse aşağı düşecek. Aha.
Nerede?
Araç geldi sağınızda, aşağıda aşağıda jip geldi.
Aynen. Aynen aynen. Harun abi
Biri düştü. Bir tane drop'un arkasında, tamam.
öldüler.
Tertemiz.
Ne vurdum be?
Adamlar. Oo tam güzel tamam.
Oo.
Üf, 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 üf.
Oo.
İnşallah patlamaz.
Patlayacağız.
Araçtan in in in. Kim atladı?
Ben atladım abi valla.
<laughs> Yusuf sen nasıl uçtun lan?
Keşke atlamasaydın.
Abi
Keşke atlamasaydın.
E niye canım ya?
valla gördün mü nasıl uçtuğumu?
Biz, önce, biz az önce ne yaşadık lan?
<laughs>
Abi dedim bari ben kalayım. <laughs>
Araba patlayacak zannettin değil mi?
Aynen aynen aynen.
Vallahi ben de patladık dedim ama.
Tam araç patlar da. Aa o.
Oha!
Araç.
Aa, araba geliyor.
Araca bak.
Araç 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 araç.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Geldi geldi. Durdular mı?
Durdu durdu durdu.
Şurada durdular galiba.
Enemies ahead.
Aynen. Oha. Yusuf kaldırsana beni abi. Abi adama dikkat edin, adamda bir şey olabilir. Direkt indirdi.
Oo, direkt tarıyor.
Oğlum bunlara değmiyor mermi. Mermi içinden mi geçiyor? Ben mi vuramadım? Vuramadım.
Murat abi sen biraz uzaksın. Bu tarafa doğru gel istersen.
Biliyorum biliyorum ben bile gitmiyorum dur.
Araç.
Helal. E biz nasıl rushlayacağız ki oraya?
Rush yapamayacağız abi. Anca böyle kapışacağız.
Aracımız da yok. Onlar rush yapabilir. Biz yapamayacağız. Bombamız da yetişmiyor ki. O neydi ya?
Abi
Şunun bir lootuna.
Ben de çıkalım
yandan, yandan, yandan da gitsek göreceğiz.
Abi bekleyin bence. Şunun bir lootuna. O üç pas. İyi ki gelmişim. Murat abi ben sana yakın oynuyorum.
Gel gel.
Yanlayabilir miyiz Murat abi? Gel. Gel benimle Murat abi.
Yan, yanlarız yanlarız.
Abi onlar gelecek ama alana.
Enemies ahead!
Böyle açıkta oluyoruz ha.
Abi yapacak bir şey yok. Açık değil, açık değil. Şurayı bir geçtim mi? Şimdi sıçtım ağzına.
Araç abi araç. Kaçtılar.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Canı bir.
Basmayın, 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 basmayın.
Helal abi.
Orada bir ekip var.
Abi basmayın. Adam bıraktılar, adam bıraktılar, kandırıyorlar.
Tepeye geldi abi.
Az canı var.
Araca dikkat.
Fake attılar işte. Demin dediğim fake attılar biliyor musun?
Bak şimdi ne yapacağım onlara.
Yok abi.
Bak şimdi ne yapacağım onlara.
Canları bir onların. İkisi de yedi. Bir baygın. Son bir. Tamam öldü. Helal.
Helal lan. Vallahi helal olsun ha. Süperdiniz.
Aynen alana koşmamız lazım. Ya araçımız sağlam mı? Araç geldi.
Araç araç.
Araç geldi. Ben diyorum abi.
Helal be. Hadi gidelim gidelim. O da patladı.
Ben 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 diyorum abi araç araç var diye.
Ben ben ne yaptım lan? <laughs>
Bilmiyorum ki abi orada bir yargı dağıttım.
Yargıda attılar abi yargıda.
Yargı dağıttım vallahi ha.
Dikkatli olun, eve girerken pusmuş olabilirler. İçeceği olmayan var mı?
Abi bende beş tane ağrı kesici var. Lazımsa atabilirim.
Bende de fazla fazla var.
Bende de var, atabilirim.
Adamlar zaten bir dünya loot taşıdı bize ya. Allah razı olsun.
Hmm. O şeye basanlar iyiydi ya. Onlarda çok güzel loot vardı.
Abi kastı yalnız ha.
Sahil tarafında adam var mıdır acaba ya?
Abi harbi güzel kastı yalnız. Yakınımızda en fazla yüz metre diyorum size bak. Şaşmaz. Kasmasından belli oluyor yani.
Çık abi çatıya. Hadi yüz metre olsun. Kimse yok mu?
Bu araba kasması sizde de oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Benim, benim hep standart bir kasması var.
Oluyor abi.
Aynen oluyor.
Aynen abi.
Frekanslar karışıyor ya abi.
Drop geliyor şuraya. İhtiyacı olan var mı ki?
Ben yelek alırım.
Ben full ikiyim abi hala ya.
Sen al o zaman ya. Sen al o zaman.
Şurada drop.
Enemies ahead!
Sıkıntı yok abi. Sen alabilirsin.
Araçla gidin ya. Kim gidecekse araçla gidip alsın.
Oğlum bir yukarı çıkamadım ya.
Dur ben geleyim ben sana, tek gitme. Tek gitme dur.
Abi şu şeyin üstüne çık.
Enemies ahead!
Sonra. Da burada görüşümüz yok ona göre. Savunmasızsınız.
Kastı. Kastı abi, haberin olsun. Hemen lootlan. Gel.
Oğlum nerede yatmış lan bunlar, hiç kimse gözükmüyor.
Kasıyor.
Sen ölmedi abi. Gerisi önemli değil. Çıkarlar elbet.
Enemies ahead!
Şuradaki evlerden şüpheleniyorum, orada kesin oradalar.
Aynen abi, çok kasıyordu.
Vardır abi.
Drop almaya gittiğimizde de kasıyordu değil mi?
Aynen aynen.
Bir A V M çıkartmadın mı drop'tan?
Yok abi, A U G vardı.
<laughs>
yüzde doksan evlerde diyecektim. Evet, evlerden ses geldi abi.
O dediğiniz evlerde.
Bu evlerden mi geldi?
Koşarak.
Evet.
Sağlam zaten.
Arkamız
Enemies ahead!
Evlerde var mıdır? Var mıdır bir şey orada?
her yerde olabilir abi. Tek tek de olabilir hepsi. İşte bu alanı bekleyelim. otuz saniye sonra gideceğimize karar veririz.
sekiz bakıyorum ama hiç hareket de yok.
Abi, herkes evlerde abi. Rank kasıyorlar ya. Çıkmazlar.
Sağlık eşyası olan var mı? Hani az olan, ihtiyacı olan.
altı tane kit attım abi ya ben yere.
Abi beş kit, iki sağlık çantası, beş içecek, beş de ağrı kesici.
Abi karşıda kapışıyor bunlara.
Tek mi?
De gözükmüyor. Bir alan daralsın bakalım nereye daralacak ya.
Bir erkeklik yapıp bize rushlıyorlarmış.
Enemies ahead!
Görünüyor abi, görünüyor.
O neden gözüküyor?
Te- tepedesin ya gözüküyor.
Gözüküyor.
yedi.
Enemies ahead!
Sprey atsam mı sana ya?
Orada motor var ya. Orada motor yok mu ya?
Abi orada adam var.
Onun attın.
Ulan evler alan dışı kaldı.
Öldü direkt. Abi kişi daha.
Nerede?
Bak indirdim Harun abi. Da başlayalım oraya.
Enemies ahead!
Ağaç arkasına mı geçti?
Bilmiyorum abi. Bayıldım.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Siz koşuyor musunuz? Ciddi misiniz?
Yok, alandayız. Diye koşuyor musun? Ciddi misin? Yok, alandayız. <laughs> Lan cevaba bak.
Yok alan değil.
<laughs>
Abi o alanda koşulur mu ya?
Öbür
Bunlardan sonuncusu nerede?
leş bana geldi.
Öldürdüm abi senin eşini de.
Yok, ayaktakini öldürdüysen öbürkünün leşi de geldi direkt işte.
Ba ba baygını aldım abi. Nerede o?
Evin içinde.
Evin içinde mi ikisi de?
Abi biri baygın, evin içinde biri.
Abi.
Son.
Öldü.
Helal be.
Helal.
I got supplies.
Tam A V M'yi çektim. Sen mi yapıştırdın?
<laughs>
<laughs> Size sağlık ya. On numara maç oldu.
Şunun lootuna bir bakayım ya.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Şimdi bir daha hareket yapayım. Aynen aynen.
O Groza'sı varmış. Şey Groza diyorum. Avu varmış.
yirmi ikimiz güzel.